Ve ileyke nes'a ve nahfid.
Nercu rahmeteke ve nahşâ azâbek.
Nercu rahmeteke ve nahşâ azâbek.
İnne azâbeke bil küffâri mülhik.
İnne azâbeke bil küffâri mülhik.
Evet, imanın esasları altı şartı okuyacağız.
Anlamı. Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere yani hayır ve şer her ne olursa Allah'ın kaza ve takdiri ile olduğuna,
Biraz şey oku. Kaza,
ölümden sonra tekrar dirilmeye, evet bunların hepsinin hak olduğuna iman ettim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şartların bir tanesine iman etmese bir insan mümin olmaz. Çünkü biz bütün peygamberlere de iman ediyoruz. Görüyorsunuz onları indirilen kitaplara da diğer gayrimüslimler peygamberimize inanmıyorlar. Kur'an'a da inanmadıkları için işte onun için dalalete düşüyorlar. Allah hidayet ihsan etsin bütün insanlara. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Amentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi
Amentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi
vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala minallahi teala vel ba'th ba'del mevt.
vel yevmil الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت.
O ta'nın kesresi var değil mi? Mevt. Vav uzatıyoruz. Ta'nın kesresini de gösteriyor. Hak.
حق.
Değil mi? Her şey hak. Yukarıda saydığımız bütün şeyler. Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Elhamdülillah.